Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, yani üzülüyorum, mutlu oluyorum. Gerçekten ben de şaşırdım artık. Gençler, sen bana senelerce takip ediyorsun. Sonra yorumda yazıyor, keşke tevhid ehli olsaydın. Keşke selefi menhecine tabi olsaydın. Ya kardeşlerim, ben kime tabi olduğum çok iyi biliyorum. Hangi menhec üzerinde yine iyi biliyorum. Peki nedir bu selefilik? Mezhep ise bunun temelleri ne? Usulleri ne? Bu minhacın şartları ne? Sen selefi kelimesini ne demek biliyor musun? Arapça edebiyat bakımında selefi demek geçmiş olan kişiler. Tamam, bizden önce hakka kavuşan tüm ilim ehli selefi olmuştur. Ama demek sen bunu kastetmiyorsun. Ne kastediyorsun? Madem dört mezhep kabul etmiyorsun, ben selefiyim diyorsun. Sahabe mi kastediyorsun? Tamam, ben de seninle beraber sahabeye gel tabi olacağız. Sen ilk üç asra selef kelimesini orada sıkıştırdın. Tamam, ne yazık ki dört mezhebin imamları bu ilk üç asır mevcutlar. Yok yok, ben bunlara kastetmiyorum. Kime kastediyorsun? Ha, sen bana dedin sahabeye kastediyorsun. Ama ben sana dedim sahabe arasında ihtilaf bulunmuşlar. Hangi sahabi bizatihi tabi olacağız? O zaman düşünmemiz gerekir. Peki sen diyorsun ben selef-i salihi tabiyim. Sahabeye tabiyim. Sahabe yolunda gidiyorum. İbn-i Mesud'un usul temellerini biliyor musun? Peki İbn-i Abbas'ın usul şartlarını biliyor musun? İbn-i Abbas hükümlerin nasıl istinbat ettiğini biliyor musun? Bilmiyorsun. Sahabenin içerisinde çok büyük ihtilaflar var. Hazreti İbn Abbas ile Hazreti İbn Mesud arasında ihtilaf var. Hazreti İbn Ömer ile Hazreti Ayşe arasında ihtilaf var. Hazreti Ali ile Katade arasında ihtilaf var. Bırak bunlar hepsini. Hazreti Ömer fetva usulü ile Abdullah İbni Ömer bulundular ihtilafları biliyor musun? Bilmiyorsun ki. Sen selefi diyerek sahabeye kastediyorsan o yani bir temeli, bir minhacı ortada yok ki. Gel gelelim şu tevhid meselesi. Bunlar tevhid ehli değil. Ne demek yani? Müşriktir. O fikre taşıyan dışında hepsi müşrik mi göreceksin? Hepsi kafir mi göreceksin? Yani ya benden ya kafir olursun. Ya benden ya müşrik olursun. Çünkü ben selefiyim, tevhid ehliyim. Böyle bir şey yok. O zaman sen hak tarafında durduğunu iddia ediyorsun. Ama ben sana söyledim. Sahabe arasında büyük ihtilaf var.
Yani ben Hazreti Ayşe bu konu tabiyim. Senin gözünde o zaman selef olan Hazreti Ayşe. E peki Abdullah İbni Ömer? Bazı ihtilaflar akaid konusunda akaid. O zaman o müşrik olur. İbn Mesud ile İbn Abbas arasında ihtilaf bulundular zaman sen İbn Abbas'a tabi olduktan sonra İbn Mesud hata senin gözünde olacak. O zaman o seni selef vasfettiğin kişilere paramparça ettin. Öyle bir minhac yoktur. Gelirsin ben tevhid ehliyim. Tevhidin şartları üçtür. Nedir kardeşim? Tevhid el-rububiye, tevhid el-üluhiye, tevhid el-esma ve sıfat. Rububiyet tevhidi, üluhiyet tevhidi, esma ve sıfat tevhidi. Bu bidat bir şeydir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledi mi? Söylemedi. Kur'an-ı Kerim için öyle bir şey var mı? Yoktur. Sahabe-i kiram söylediler mi böyle bir üç bölüm? Yok. Senin bahsettiğin üç asrı söylediler mi? Yoktur. O zaman bir bid'at üzerine bu ümmete nasıl hepsi bid'atçı olarak itham ediyorsun? Bu konuyla ilgili gerçekten bir bid'atçısın. Ama bilmiyorsun. Bir de bana net olarak diyorsun bu sufiler böyledir. Sen çok düzgün konuşuyorsun ama tasavvuf ehlisin. Zaten hak anlatan her zaman tasavvuf ehli oluyor. Ama sakın o şu andaki Türkiye'de bid'at ve hurafe fabrikaları, ben onlara bahsetmiyorum. Bunlar asla tasavvuf erbabı değildir. Bunlar asla tasavvufa temsil etmiyorlar. Şu bid'a, hurafe var ya, bunlar görüyorsunuz biz bunlara reddiye yapıyoruz. Çünkü bunlar tasavvuf ne demek bilmiyorlar. Bunlar ancak tasavvufun başında tüccarlık yapıyorlar. Ama sen hakiki tasavvufları görmemişsin ki. Benim anlattığım beğendin ise demek sen tasavvufa ve tasavvuf ehli çok beğeniyorsun. Kendine bul. Kendine gel. Yok efendim ben dört mezhep tabi olmak zorunda mıyım? Dört mezhep tabi olmak istemiyorsun. Evet. Bir şartı var. Git öğren. Kur'an-ı Kerim'i öğren. Ondan sonra tefsirine komple öğrenmen lazım. Ondan sonra iniş sebepleri bilmen lazım. İçindeki ayetler nasih ve mensuh bilmen lazım. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'in Arapça edebiyatını komple bilmen lazım. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in mutlak mukayyet hükümler, genel ve özel hükümler, bunlar hepsi bilmen lazım ki. Sadece bu değil, hadisi de bilmen lazım. Hadisin hükümleri de bilmen lazım. Hadisin çeşitlerini de bilmen lazım. Bu sahih midir? Sahihun li zatihi midir? Sahihun li gayrihi midir? Hasen midir? Hasenun li zatihi, hasenun li gayrihi, zayıf midir? Zayıfın Kısımları uydurma mıdır? İsrailiyat mıdır? Hurafe midir? Bunu bilmen lazım. Hadisin ricalleri, isnatları bilmen lazım. Mustalahul hadis, hadisin usulü bilmen lazım. Kur'an'ın yedi kıraatini bilmen lazım. Arapça, nahu, sarf, belaga, beyan, bedi' ilahiri bunlar hepsi bilmen lazım. Tarih-i teşri' bilmen lazım. Böyle bir müçtehit ol. Sonra ben sana diyorum dört mezhebe tabi olma. Ama benden küçücük bir bilgiyi al. Bu bilgi sahibi olduktan sonra herhangi bir hüküm vermek istediğin zaman mutlaka dört mezhebin içerisinde illa bir imamın görüşü olduğunu göreceksin. Veya bir imamın nakli olduğunu göreceksin. Herkes kendi kıymetine, kendi değerine, kendi makamına, kendi bilgisine göre konuşması gerekir. Sen bana keşke tevhid ehli olsaydın, keşke selefi olsaydın diyerek bana tevhid öğretemezsin. Sen ancak bana takip edeceksin, vermiş olduğumuz sohbetlere istifade edeceksin. Ya da kardeşim git yoluna bul. Hem benim sohbetlerimi dinliyorsun, hem beğeniyorsun, hem geliyorsun bana ahkam kesiyorsun. Keşke şunu olsaydın, keşke bunu olsaydın. Sen git keşke kendine bir okusaydın. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.